Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi iki Mayıs Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor İstanbul'da. Bu tabii ki yarış programında sentetik ve çim karışık olarak göreceğiz. dokuz koşudan üçü sentetik, altısı çim olacak. Elazığ tahminleri yayında yedili plase e, ayağında, yani üçlü ganyan ayağında tek verdik orada. Devamındaki altılı ganyanda ise bir banko bir alternatif tekimiz var. Elazığ için belirtmem gerekiyor. Seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. E, katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Diğer kanalımız da Oğulcan Karaca At Yarışı ismiyle olan bir kanal. YouTube'dan bulabilirsiniz. Oraya da abone olmanızı bekliyoruz sizlerden. Eğer öyle yazdığınızda çıkmıyorsa da ille de sürmeli yazarsanız YouTube'a çıkacaktır. Vanlı Mao yazarsanız, Has Karaca, Ağa Karaca, Pir Karaca, bunları yazarsanız o kanal çıkacaktır arkadaşlar. Düzenli olarak yarış videoları paylaşıyoruz sizlerle. Saat ikide ilk koşu İstanbul'da Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Bu koşuda on iki safkan var. Favorimiz Saadettin Boyraz idaresindeki bir numara Agent Zero olacak arkadaşlar. Üst üste tabelalarla gelen safkan kum, çim, sentetik ayırt etmiyor. Gerçekten çok iyi bir Torok temsilcisi. Bu zamana kadar e, yani geldiğinde baktığımızda daha önceden kazanmış olması gerekirdi diye düşünüyorum bile yarış. Ama e, şu anda kazanmaya yakın bir isim. İlla ki bir gün yarış kazanacak. Buna kesinlikle eminim. O gün bugün de olabilir. O yüzden yazıyoruz. iki numara Cool Breeze Özcan Yıldırım'la tercih ediyoruz. beş kez start aldı. üçünde üçüncü oldu. Birinde dördüncü oldu. yirmi altı gün evvel en son start almıştı. Sonra otuz bir gün evvel, yani bir ay evvel koşup üçüncülük elde eden Akın Sözen idaresindeki Native Talent yedi numaralı safkanı da tavsiye edeceğiz. Vefa İbrahim Aracı'nın sahip olduğu safkan ikinci startında fark yaratabilir. Native One temsilcisi Native Talent. Devamında arkadaşlar kuponu genişletirken Eray Çizik idaresindeki Flying Joe on bir numarayı yazabilirsiniz. Mehmet Kaya ile Ekürülerden S S Warrior ki Ekürisi Hagrid beş numaranın da şansı olacak. Onda da Erhan Aktuğ var. üç numarayı da arkadaşlar oyuna dahil edebilirsiniz. Ee, daha fazla at yazmak ister misiniz bilemiyorum. Bende de fazla bir öneri yok. Buradan sonrasında yani bir, iki, yedi, on bir ve üç şeklinde bir oyunu arkadaşlar bu koşuda gittik. Ha tabi derseniz ki ben dört numara Fly With Me de yazacağım. İşte Star and Moon sekiz numarayı da yazacağım. Olabilir. Yani ihtimal dahilindedir ama o kadar oyunu genişletmeye gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya, saat iki buçukta iki bin iki yüz metrede sentetik pistte on altı handikap mücadele izleyeceğiz. üç yukarı İngilizler start alıyor. altı safkan arasındaki bir mücadele olacak burası. Bizim bu koşu için favorimiz Özcan Yıldırım idaresindeki Yatres altı numaradır. Bilhassa elli üç kiloda çok avantajlı olacak. Özcan Yıldırım yani bir iki kilo tabii ki yüksek binebilir. iki kilo yüksek binse elli beş kilo fark etmez. Yine de iki bin iki yüz metre gibi çok uzun bir yarışta bu kilo farkı cidden etkili olacaktır diye düşünüyoruz. Ee, ve beraberinde arkadaşlar Bu grup içerisinde şu anda çok formda gelen bir isim olmasıyla birlikte e, Yatres koşuyu kazanmaya çok yakın arkadaşlar. altı numarayı burada sizlere tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Rakiplerinin birazcık e, eksik olmasından kaynaklanan da bir durum aynı zamanda bu. altı numara tek. Üçüncü koşu saat üçte koşulacak. altı safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Şart üç düzeyinde üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğiz arkadaşlar. bin iki yüz metrede sentetik pistte start alınacak bir koşu. Burada bir numara Günçe Kız favori olmakla beraber iki Kıvırcık Oktay, üç Doru Prenses kesinlikle yazılması gereken isimler. bir iki üç yapabilirsiniz. Geniş kupon içinse altı atı birden yazıp hepsi yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. E, dördüncü koşuya gelelim. Saat üç buçukta on beş handikap dört yukarı Araplar iki bin dört yüz metrede çim pistte start alınacak bir koşu. Bu yarışta on üç safkan var. Lizardon ve Juda ekürü olarak start alıyor. bir numara Kürşat Yılmaz idaresinde Asi Taha favorimizdir. Bilhassa iki yarıştır sentetikte elde ettiği e, galibiyetlerle birlikte burada favorimiz olmuştur. Ardından dört numara Kunya, yine baktığımızda son beş yarışında dört kez tabela yapmış, birini kazanmış bir safkan. Son altı yarışta da beş tabelası söz konusu. Görkem Özçelik'le izleyeceğiz dört numara Kunya'yı. beş numara Ağdaşlı Gökhan Bektaş idaresindeki safkan son yarış kötü gelse de bir önceki yarışını kazanmış bir isim, şans tanıyoruz. Ahmet Çelik'te Esen Batu altı numarayı da burada arkadaşlar oyunlara dahil edip oyunu garanti bir hale getirebileceğinizi düşünüyoruz. Geriye kalan safkanlardan özel bir tercihimiz bulunmuyor. bir, dört, beş, altı, dört safkan tercih ettik. Gelelim beşinci koşuya, saat dörtte koşulacak şart üç düzeyinde dişilere mahsus bir yarış. üç yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrede çim pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunuyor. Arkadaşlar bu yarışta bizim favori olarak göstereceğimiz safkan sadece böyle bir adım önde bir favori. Hani öyle açık ara bir favori diyeceğimiz bir ismimiz yok. Ama bir adım önde bir favori ile başlıyoruz. Halil Yolaçıcı idaresindeki iki numara Passion Runner bu koşuda bir adım önde olarak gördüğümüz favorimizdir. Beraberinde Kürşat Yılmaz'la birlikte dört numara Soylu Yağmur'u yazmanızı isteyeceğiz. Enes Bozdağ idaresindeki altı numara Filios'la devam edeceğiz. Peşi sıra arkadaşlar burada verdiği kırk dokuz günlük arayla bir numara Kandıra Güzel'ini ve son yarış dördüncü olarak bu yarışta tekrardan bir şansı olabileceğini gösteren bir isim. Ee, Adem Ceylan idaresindeki üç numara Libertalia ile yazmanızı önereceğiz. Berkant Gökçe'nin bineceği Ray of Light'ı tercih etmedim. Bunun sebebi doksan beş günlük arasıdır. Ama eğer bu atı özel olarak tutuyorsanız tabii ki oyunlarınızda yer verebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya, Dünya Arı Günü koşusu, kısa vade altı dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu arada bir şey belirtmem lazım. İlk altılıda zaten tek vermiştik. Bunu bir hatırlatmak istiyorum. Şu an altıncı koşuya geldiğimiz için bilhassa.
Bu koşu için benim favorim on dört gün evvel koşup kazanan Safkan Selim Kaya idaresindeki Öztek Bey altı numaradır arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir durumda olan Safkan burada da kazanmaya çok yakın gözüküyor. Bu yüzden bizim altı numara Öztek Bey tekimiz olacak. Her iki altılı içinde tek olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çok ciddi rakiplerle birlikte start alıyor, farkındayız. Fakat şöyle bir durum var. Eğer bu koşuda altı numara Öztek Bey'i tek atmazsanız yani kazanmak için dokuz atı birden yazmanız gibi bir e, durum gerekir. E, bu da çok mantıksız olacağı için biz altı numarayı tek bırakarak bu riski almanın mantıklı olacağı kanaatindeyiz arkadaşlar. Bütçeler açısından da tabii ki. altı numara Öztek Bey her iki altılıda da tek olacaktır Selim Kaya idaresinde. yedinci koşu satış iki bir mücadele, saat beşte koşulacak. üç yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. bin altı yüz metrede çim pistte çıkacaklar. on safkanın mücadelesi olacak. Ee, burada Salih Çelik idaresindeki Luke News üç numaralı safkanı ilk olarak tercih edeceğiz. Son çim yarışını kazanan safkan e, koştuğu son koşuda da kumda dördüncü olmuştu. İlk tercihimiz oldu bu koşuda. Peşinden altı gün evvel ikinci olan bir isim Muhammed Mirbilgin'le birlikte yedi numara King Mirbey'i öneriyoruz sizlere. Bundan sonrasında arkadaşlar her ne kadar son çim yarışı iyi gelmese de genel kalitesinden ötürü Eray Çizik'le elli bir kiloda Stay Happy on numaralı safkanı yazmanızı önereceğiz. Mertcan Çelik'le Chiquitita iki numara düşünülebilir ve Müslüm Çelik'le Laguna Boy dokuz numara düşünülebilir arkadaşlar. iki ve dokuzu bilhassa geniş kupon için ekstra olarak söylediğimi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gelelim sekizinci koşuya, saat beş buçukta meydan üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede çim pistte çıkacaklar arkadaşlar. Burada on üç adet safkan start alıyor. Favorimiz Muhammed Mirbilgin idaresindeki Kurtere Kürüs safkanı Misty Hills altı numaradır. Hemen ardından e, Os- Osman'ım yedi numaralı safkan Ahmet Çelik idaresinde ikinci at olarak görüyoruz bu koşuda. Peşinden arkadaşlar Ali Yıldız'la birlikte son yarış bir sürpriz üçüncülük elde eden safkan The Nightmare dokuz numaralı safkanı tavsiye ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yine on dokuz gün evvel bir üçüncü olan Eren Aktu idaresindeki Bay Lemi bir numarayı da yazmanızı önereceğiz arkadaşlar. Daha başka bir oyun tercihimiz burada yok. Safkanlar şöyledir. altı yedi arkadaşlar e, öncelik verdiğimiz isimler, sonra da dokuz ve bir şeklinde oyunumuzu planladık. Son yarışa geliyorum. dokuzuncu koşu saat altıda koşulacak. on dört handikap dişilere mahsus bir yarış. dört yaşlı Arap atlarını iki bin metrede sentetik pistte izleyeceğiz arkadaşlar son yarışta. Ee, şöyle gösterelim, on beş adet safkan var. Andaçya ve Gülizar Hanım ekürü olarak start alacaklar. Arkadaşlar bizim bu koşuda bakın bir handikap on dört yarışı olduğunu vesaire düşünerek kiloları hepsini, mesafedeki dereceleri hepsini değerlendirerek şöyle bir kanaat getirdik. Dedik ki burada sürpriz ihtimali var ancak favorilerden başlamakta da fayda görüyoruz her türlü.
Favorimiz Erhan Aktuğ ile İlle de Doğru dört numaralı safkandır. Ardından iki numara Maviş'in kızı Mustafa Çiçek'le birlikte yine çok formda bir isim. Yazılmazsa olmaz. Peşi sıra üç numara Göllü Alem'i düşünüyoruz. Yani burada e, dört, iki, üç bu üç at kesinlikle olmalı oyunlarda. Ondan sonra arkadaşlar altı numara Gülizar Hanım'da çok ciddi bir sürpriz potansiyeli var. E, Kadife Kale beş numarada keza yine öyle. E, Ali Mehdi Altın'la izleyeceğimiz Hasbelkader on numaraya da dikkat edilmesi gerektiği düşünüyorum. E, ardından arkadaşlar e, missus Paris on bir numara Adem Aslan'la ve Müslüm Çelik'le Özdetay on iki numaranın da burada e, dikkat edilmesi gereken safkanlar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu kadar fazla at yazmaya gerek olacak mı diye soracak olursanız arkadaşlar, normal oyunlarda yok. Yani biliyorsunuz. Ama tabii ki e, kupon geniş yapmak isteyenler, büyük sürpriz arayanlar için bunlar gerekli arkadaşlar. Bu atları yazmak gerekli oluyor. E, küçük oyun yapacağım diyenler için çok net bir şekilde söyleyebilirim ki dört, iki, üç ve arkadaşlar burada bu üç atla e, küçük bir kupon yapılabilir. Ha belki bir tane daha tekleyip dört ata da çıkabilirsiniz küçük kuponlarda. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında arkadaşlar Elazığ tahminlerini lütfen seyredelim. Orada çok güzel oyun var. Bir banko bir alternatif tek var. Üçlüde de ilk ayağa tek veriyoruz biliyorsunuz ki. Ee, diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı hesabında takip almayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.